Herkese merhaba, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Daha önceki yayınlarımızda Bitcoin'i ele almıştık. Yine hafta kapanışından sonra B T C'nin son durumunu ele almak istiyorum. Şimdi takdir edersiniz ki ayı mı boğa mı savaşı mevcut da var. Grafikte de şu anda görüyorsunuz. Öncelikle bu yayın da çok kısa bir yayın olacak. Arkasından Ethereum'du, B N B'ydi vesaireydi, bu tarz grafikler olmayacak. Ve bu yayın asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Onu da size söylemek istiyorum. Kişisel düşüncelerimizdir. Şimdi burada görmüş olduğunuz bir çanak mevcut. Arkamdaki ekranda da zaten büyük ekranda da B T C'nin grafiği var. Aynı grafiği görebilirsiniz. Buradaki çanağın yüksekliği yaklaşık yüzde otuz ikilik bir çanak yüksekliği mevcut da. Onun akabinde şuradaki görmüş olduğunuz alanlarda bir destek bulmuş ama artık e, hani piyasanın tabir ettiği şekilde ayılar baskın çıkmış görünüyor. Ancak hani e, sizin istediğiniz şekilde ayı mı boğa mı şeklindeki e, söylemde ayılar baskın çıkmış görünüyor ama piyasada şu anda hala bir e, ayı hakim değil. Biz hala yönün, trendin yukarı olduğunu, bu, bunun bir silkeleme olduğunu düşünüyoruz. Özellikle ben böyle düşünüyorum. Ee, diğer hocalarımız da aynı şekilde düşünüyor. Şimdi buradaki mevcut alandaki desteğini kaybetmiş ve artık B T C aşağı doğru gelmeye başlamış. Ee, bu çanağın devamındaki alanlar bir, iki, üç, dört tane büyük alanlar görüyorsunuz. Şu anda da ayı bayrağı şeklinde bir düşüş var. Bu ayı bayrağının öncelikle çanak hedefinin yirmi üç bin dolarlar seviyesinde olduğunu daha önceki yayında da söylemiştim. Şu anki yayında da söylüyorum, tekrar ediyorum bunu. Buradaki hedef yirmi iki bin yirmi üç bin dolarlar seviyesinde. Gap bölgesindeki hedefleri de yaklaşık on sekiz on dokuz bin dolarlar seviyesinde. Ancak şuradaki detaya sizinle paylaşmak istiyorum. Burada bir günlük grafikte mevcutta bir üçgen var. Bu üçgenin hedefi <clears throat> yani bunu bir bayrak olarak düşünürsek şuradaki yüksekliktir arkadaşlar. Şuradaki iğnenin ucundan bu iğnenin ucudur. Ve bunun hedefi eğer günlükte aşağı yönlü bir kırılım yaparsa, trendi kırarsa, kırdığı şekilde o yükseklik miktarı kadar daha aşağı gelir. Yani hedefimiz on dört bin dokuz yüz doksan beş dolar olur. Ama onun öncesindeki bu alanlardan, mevcut alanlardan hep tepkiler yemiş. Bir iğne, iki iğne, üç iğne, dört iğne, beş, altı, yedi iğne şeklinde ciddi tepkiler almış. Ama artık şu alanın ben eğer bu trend kırarsa buradaki mevcut alanın bu fiyatı tutabileceğini düşünmüyorum. Yukarı yönlü kırarsa da şuradaki mevcut alan, yani fiyatsal anlamda onu söyleyeyim size. otuz yedi bin altı yüz yirmi dolar, bu U S D T paritesidir. Perp paritesi değildir. otuz yedi bin altı yüz yirmi doların üzerine atması gerekir. Eğer atamazsa burada çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz. Herkes öncelikle bana sorarsanız şuradaki üçgeni kendi çizimleriyle günlükte takip edebilir. Etmesini isterim. Ayrıyetten buradaki mevcut alanda geçmişten gelen alan haricinde şurada da kendi üzerine bir kanal oluşturmuş. Yani şu alanı geçmişten gelen bu alan ve şu alandan ötürü burayı geçmesi bana göre çok zor görünüyor. Yani maksimum <clears throat> bizim farklı yöntemlerimizle baktığımız E M A'lar da var. O E M A'larda da maksimum hani bu alanı geçse bile bana göre maksimum gideceği yer kırk iki bin dolar seviyeleridir. Yani şuradaki iğnenin ucuna da bakacak olursak şuradan geçmişten gelen, zaten burada da iğne satıcıları toplamış aşağı doğru gelmiş. Buradaki şekilde kırk iki bin dolar seviyelerinden geri geleceğini düşünüyorum eğer kırarsa da. Ee, buradan aşağı doğru gitme eğiliminde olan Bitcoin'de ise şu alanı takip edin. otuz bin üç yüz altmış altı doların altını. Öncelikli olarak da şuradaki alan, onu da size fiyat olarak söyleyeyim. otuz dört bin sıfır elli bir. Bu fiyatın altında bir alanı takip edin. Ondan sonraki alan otuz iki bin dört yüz. Ondan sonraki alan otuz bin üç yüz altmış altı. Bu fiyatların altını takip edin arkadaşlar. Kendiniz de bu grafiki, grafikteki gibi bir çizim yapabilirsiniz. Zaten burada fiyatsal anlamda da Hakan hocamızın bize gösterdiği şekilde bir savaş oluşmuş burada. Bu savaştan sonra boğalar galip gelmiş, fiyatı yukarı aşağı yukarı aşağı şekilde en yani bugünkü A T H dediğimiz seviyeye altmış dört bin sekiz yüz elli dörde taşımış. Şimdi artık bir düşüş trendine giriş yapmış. Ancak yine söylüyorum, boğa sezonu bana göre bitmiş değil. Bunu bir düzeltme olarak nitelendiriyorum şu anki mevcut fiyatta. E, gapları kapatacağını da düşünüyorum aynı şekilde. Şurası bizim için kritik bir fiyat. yirmi iki bin yedi yüz on dokuz. Bu fiyatın altında kapatırsa işlem renginde değişeceğini düşünüyorum. Herkes kendine göre böyle bir e, tedbir alsın. E, spot şeklindeki olanlarda, yani çok içeride olan arkadaşlar da e, bu grafiği takip etsin. Ama dediğim gibi spot uzun vadeli düşünen arkadaşlar, daha önceki yayınlarda da söyledim. E, bence korkulacak bir şey yok. Sadece bekletecek. Bu akşamki fiyatın takip edilmesi gereken fiyat bu fiyattır arkadaşlar. Şu alan. Bunun da fiyatını söyleyeyim size. otuz beş bin dört yüz on. Bakın şu fiyat. otuz beş bin dört yüz onun altında bir kapanış yapar ve trend çizgisini aşağı doğru kırarsa otuz dört bin. Oradan da bir tepki alamazsa ki burayı zayıflatmışlar. bir, iki, üç, dört, beş iğne şeklinde iğnelemişler. Bu alana da inecektir muhtemelen, kırar. Ondan sonraki fiyat zaten grafikte olan fiyat, tek tek söylememe gerek yok bunları. Fiyatsal anlamda buraları işaretleyeyim. Takip etmek isteyen arkadaşlar takip etsin. İşlemlerini ona göre ayarlasın derim spot anlamında. Bugün MicroStrategy'nin dört yüz milyon dolarlık bir e, tahvil satışından sonra B T C alacağını duyurması piyasalara yine çok olumlu bir etki etmedi. E, Zaten dört yüz milyon dolar e, bir yatırım miktarı da eğer hepsi B T C ile alınacaksa bana göre bu piyasa içinde e, çok büyük bir rakam değil. Yani fiyatı burada kıpırdatacak bir rakam değil. E, Herkes şu anki mevcut fiyatlara nereye düşecek, nereye gelecek derse dediğim gibi yirmi iki bin yedi yüz on dokuz fiyatına ben geleceğini düşünüyorum.
E, ondan sonraki aşamada buradan aşağıda da bir kapanış yaparsa on dört bin dokuz yüz doksan beşte kendimizi buluruz diye düşünüyorum. Yani zaten bu hedefler de şuradaki mevcut çanak hedefi, birincisi burası. Burada da bir artık üçgenin sonuna gelmiş filamanın neticesi ne tarafa kıracak, yukarı mı aşağı mı? Burada da sonucu bekleyeceğiz. Bu gece bir tarafa kıracak ama ne tarafa kıracak onu da hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda B T C ile ilgili e, söyleyeceğim yorumlar, kendi düşüncelerim bu şekilde. Bunun haricinde çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Sebebine gelirse markette bütün coinlerin pariteleri B T C paritelerinde olduğu için e, ekstra bir haber gelmediği takdirde e, bütün coinlerin hepsi B T C'ye bağlı. B T C aşağı gelirse aşağı, yukarı gelirse yukarı. E, şu anda e, işlem yapmama gibi bir durumun sebebi şuradaki belirsizliktir. Bu belirsizliğe göre de e, yukarı mı kıracak, aşağı mı kıracak, bu neticelensin. Ondan sonra herkes kendi takdiriyle, kendi iradesiyle elindekileri alır, satar, e, istediği her şeyi yapabilir. Benim tamamen e, bu yöndeki düşüncelerim bu şekilde. Daha da fazla zaten söylenecek bir şey yok. Hepiniz gibi ben de B T C'yi izliyorum. Ee, sorusu olan varsa soruyu alayım. Onun haricinde zaten çok da fazla uzun yayınları tutmak istemiyorum. Ee, sorusu olan arkadaş canlı sohbetten de yazabilir. Sorusu olan muhtemelen soru yok. Herkes şu anda B T C'nin ne yapacağını bekliyor. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki yayında Ethereum'la ilgili yayın analizini paylaşacağım. Ondan sonraki paylaşacağım analizi de tekrar sizinle e, Ethereum'dan sonra söyleyeceğim. Beni izlemeye devam edin, takipte kalın. Herkese bol kazançlar. İyi akşamlar.